Herkese merhaba arkadaşlarım, arkadaşçıklarım, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sarımsaklı'dayız. Sizinle beraber bir Sarımsaklı turu yapalım istedim ve video başlatayım dedim. Bir şey kırıldı ama artık bilemeyeceğim. Buraya girelim mi?
Bunu çekemeyecek miyim?
Hayatım. Hayatım.
Merhaba yeni arkadaşlar. Biz şu anda Sarımsaklı turundayız. Çarşı pazar bakalım dedik.
Ay güneş batıyor. Böyle sahil kısmı var. Bu gösterdiğim yerde denize girebiliyorsunuz. Plajımız var. Hayatım sen de tanıt biraz buraları.
Burası Sarımsaklı Caddesi. Ve bütün plaj kısmı, sahil kısmı tek caddededir. Otellerin de büyük kısmı caddededir ve çok güzel mekanlara sahiptir.
Ben anlattım böyle ya. Ağzının içine doğru <laughs> çekiyorum ama.
Dediğim gibi Sarımsaklı'nın Badavut plajı çok da güzeldir. Suyu da serindir, sıcak havalarda inanılmaz derece iyi gelir. Sarımsaklı öyle
Ay rehber gibisin şu an.
çok da fazla büyük bir yer değil. Ancak
Karanlık çıkıyorsun hayatım. Sendeyiz hayatım.
Sarımsaklı o kadar büyük bir yer değil de hani gezmeye kalktığınızda böyle yaklaşık yani yarım saat, bir saat içerisinde her tarafını gezebileceğiniz bir yerdir. Ama tatil olarak tercih edebileceğiniz en iyi yerlerden bir tanesidir. Ayvalık'ın güzel yerlerinden biridir. Ve buraya geldiğinizde hani pişman olmazsınız. Dediğim gibi gündüzleri plajıyla tanınmış, akşamları da görsel şovuyla yani sıcak akışkanlığı ve insan kalabalığı da vardır. Yapılan organizasyonlarla güzel bir yer olmuş oluyor Sarımsaklı.
Gerçekten Ayvalık'ımızı o kadar güzel tanıttın ki şu an. Ben böyle konuşamam. <laughs> Konuşamam. Helal olsun sana. İşte uzun süredir Ayvalıklı olmadım. <laughs> Ayrıcalık
Evet, ama gerçekten güzel bir yerde yaşıyoruz ve herkesi buraya davet ederiz. Yani bu güzel yeri siz de görün. Sarımsaklı, Ayvalık, en önemlisi Ayvalık. Bunların en azından görülmeye değer kısmının içerisine ilk ona girebiliyor.
Burası da sahilimiz. Az önce bahsettiğim gibi. Ya bu tarafa geçmedik daha. Aslında akşam karanlığında güzel Sarımsaklı. Biz dedik ki biraz sahilde turlayalım. En azından birazcık karanlık çöksün. Bir de Sarımsaklı çarşısını, artık kermesini. Bu aralar kermes kermes geziyoruz.
Bu arada mevcut.
Aynen. Ben turist olsam sana danışırım. Rehber gibisin valla. Çok güzel anlattı. Abi bugün ne kadar rüzgar var değil mi?
Evet, bugün rüzgarlı ama ya hava çok sıcak. Rüzgar da pek aslında etki etmiyor şu anda. Akşam güneş batımına yakın rüzgar etkisini arttırmaya başladı. Yani serinleme oluştu ama gün içerisinde çok kötüydü yani.
İşte Sarımsaklı'da her sene kurulan kermesimiz. Burası da Luna Park'ın arkasındaki incikçi boncukçu.
Buraya geldim.
Daha kalabalık değil herhalde değil mi?
Ya o kalabalık yok.
Hı?
Daha o kalabalık yok. İyice güneş batsın.
Evet.
İnsanlar yemeğini yesin, dışarı çıksın.
Evet.
Şov o zaman başlıyor.
<laughs> Ay, çok güzel şeyler var. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün denize geldik arkadaşlıklarım. Şöyle görüyorsunuz. Burası Şirinkent. Mehmet'in oraya geldik. Tavla atıyoruz şu an. Birazdan denize gireceğiz. Sizinle paylaşayım dedim. Ve videoyu başlattım. 2 günlük bir video olacak.
Evet.
Bakalım kim kazanacak.
6-2. Şunu çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum sonra.
3-2.
Geçtim. Şöyle geç geldim.
Cancağızlarım, biz şimdi eve geldik. Zaten hava yani gördüğünüz gibi hem çok rüzgarlıydı. Biz de çok fazla denize giremedik zaten. Umut biraz hani gireyim dedi. Çünkü o bir kere girmişti denize. Yani sezonu bir kere açtık ve <laughs> giremedi. Ben annemlerle falan da gitmiştim. Ama soğuk olduğu için çok şey yapamadık ve bir iki gündür de böyle birazcık kırgınlık var üzerimde. Çok fazla soğuk su içiyoruz tabii ki. Yaz olduğu için ben açıkçası öyle yapıyorum. Soğuk su içtiğim için boğazlarım birazcık indi gibi bir şey oldu. Şey yaparız böyle. Bilmiyorum biliyor musunuzdur? Biliyorsunuzdur muhtemelen. İşte Vicks süreriz boynumuza. İşte tülbent bağlarız. Şu an hatta boynum <laughs> bayağı bir kırmızı. Tülbent bağlarız. İşte hani boynumuz sıcak dursun. İşte hani soğuk algınlığı ya da grip geçiriyorsak. Bunu yaptım. Çıkardım şimdi hatta. Kamera açtım diye. Ben şimdi kapanışı birazcık bakım videosunu yapayım dedim. Şöyle saçlarıma şu hatta bitmek üzere yani. Elseve Mucizevi Yağ. Mucizevi Yağ. <laughs> Biliyorsunuzdur. Bunu süreceğim. Çok kabarıyor. Saçlarım zaten elektrikleniyor. Yıkandıktan sonra da, banyodan sonra da. Elektriklendiği için onu süreceğim. Sonra bunu da yüzümüze böyle şey yapacağız. Temizlemek için. Şöyle kremimi süreyim. Islakken de kuruyken de böyle çok elektriklenmesini önlediğini düşünüyorum. Bir de çok güzel kokuyor. Yumuşatıyor bir de saçımı. O yüzden onu sürüyorum. Birazcık böyle bitireyim dedim. Bakım videosu olarak. Bu arada gözüm kanlanmış biraz. Bu aralar böyle oluyor. Acaba mikrop mu oldu bilmiyorum. Saçlarımı bunu sürdükten sonra meşhur tacım, canım kurtarıcı tacım, bunu takıyorum. Saçlarım önüme gelmiyor en azından, böyle hayatta sevmiyorum önüme gelsin. Birazcık şunu sıkacağız. Yüzüme yedireyim. Sizce nasıl gidiyor? Şöyle biraz cihazımı da açtım. Onu yapayım. Böyle cildime maske yapmasını da sonra bu şekilde temizlemeyi de seviyorum.
Bakıyorum. Mis gibi oldu. Şöyle gelen tazelik hissi. <laughs> Çok iyi. Bir de yani her zamanki gibi nemlendirici olarak da güneş sonrası kremimi sürüyorum. Çünkü bu birazcık kurutuyor gibi cildimi. Birazcık da nemlendireyim. O kadar güzel bir kokusu var ki bayılıyorum. Sadece kokusu tabii çok güzel nemlendiriyor, ayrı bir konu da. Kokusu için gerçekten de bayağı hoşuma gidiyor ve bunu kullanıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve keyif aldıysanız gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlıklarım. Abone olursanız ve videomu beğenirseniz, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.